Şimdi beraber nasıl yapacağız? Nasıl, merhaba arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Birlikte yapacağız hem de. Arkadaşlar bakın bakın. Yemek yerimize bakın. Şimdi
Koy.
sizi dökeceğim.
Şeker.
Şeker dökeceğim. Yeter.
Hepsini.
Bir yeter. Şimdi karıştıracağız. Arkadaşlar masamız böyle karıştırıyoruz. Gör, arkadaşlar gördüğünüz gibi su eridi. Arkadaşlar şimdi böyle yapıyor arkadaşlar.
Süt ekle. Süt ekle. Karıştıracağım. Bunu özel ekle. Bırak yapalım elinden. Bunların hepsini ekleme ama. Hepsini ekleme. Elini ekle. Elini. Hani şöyle. Koy koy. Koy.
Böyle mi anne?
Evet koy koy. Koy koy karıştırma. Koy biraz daha. Şimdi karıştır.
Arkadaşlar şimdi onu karıştırıyorum. Şöyle bir önce erisin ardından. Bekliyorum şöyle sonra.
Aa, arkadaşlar.
Arkadaşlar nasıl yapıyor şimdi?
Waffle.
Nasıl?
Waffle.
Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Çok heyecanlıyım şu anda. Bakalım waffle'ımız nasıl olacak. Şimdi un ekledik.
Gel.
Tamam.
Hepsini ekle. Şey yapmana gerek yok.
Anne ben de yapacağım. Anne ben de yapacağım. Anne ben de yapacağım.
Tabakları. Kabak.
Anne ben de yapacağım.
Kabak tuzuyla bunu veriyor şimdi.
Anne ben de yapacağım.
Hadi bıçaklar.
Ben de yapacağım.
Hayır dur. Dur, güzel yap. Dur, dur, öyle değil anneciğim, dur.
Baka, baka, baka. Amca beni tutsun. Evet. Hadi, hadi görüşürüz. Bıçakları alarak.
Anne ben de kuşum. Ben.
Arkadaşlar şimdi bu hamur olacak.
Anne.
Şimdi biz bunu elim, elimizle böyle olacağız.
Hayır, öyle bir şey yapmayacağız.
Anne ben de yapacağım.
Arkadaşlar.
Ben de yapacağım. Anne ben de yapacağım. Ben de yapacağım anne.